Terzilik işi ne zaman başladı? Yani Alman Lisesi'nde okuduğun dönemde mi başladı?
Yo yo, çok 7 yaşında babaannemin yanında.
Babaannen de mi terziydi?
Tabii babaannem terziydi. Kalyoncu Kulluk, Boğazkesen'de. Sabri Acarsoy yeni giriyordu mesleğe daha o yıllarda. Karşımızda da Ceneviz alçı, karton piyer yapan bir usta vardı, Katolik. O yıllarda babaannemin yanında aspirin düğmeleri dikerek, işte çorap çekmek, açık çoraplar çektirilirdi aynalı pasajda. Piliseciye giderek öyle başladı. Yani 63-64.
65-66'da mıyız? Oo.
Sonra liseli yıllarında yeğenlerimle birlikte ağ giyim, yani Samanyolu'nun ilk doğmaya başladığı yıllar, Osman Bey, o zaman Galeri Edip var, Çift Nal Restoran'ın olduğu yıllar, Nejat Uygur Tiyatrosu orada. O yıllar İGS Ekip yılları, drop sistemli hazır giyimin Türkiye'de hala var olduğu yıllar. Orada biraz hazır giyimeye girmeye başladım. Ama ortaokuldayken boş durmadım. Harçlık çıkarmak için babaannemin mandallarını çalıyordum tahta. Onları çamaşır çividiyle boyuyordum. Sallanan sandalyeler yapıyordum. İtiraf ediyorum, belediye parklarından hercai menekşeleri çalıp kurutuyordum. Onların içini süslüyordum falan. Bayağı ciddi para.
Satıyordun onları.
Tabii tabii. Hediyelik eşya dükkanı. Ankara'da Domus vardı mesela. Her ay ciddi nakliye yapıyordum. Tepsiler, kar.
14-15 yaşındayken.
16 yaşları falan tabii yani. Gene pankartı ipek gömlek giyiyordum o yaşta yani.
<laughs> İnanılmaz.
Uğruna soyunmak için giyineceğin insanları hayal edemezsen doğru giyinemezsin.